Evet. Post-oryantalizm nedir? Biraz o konudan bahsedeceğim. Şimdi eski dünyayı düşünelim. Çok fazla karışıklık var. Böyle kalite yok. Dünyanın merkezi Roma Cermen sonrasında Bizans olan Konstantinopolis merkezli bir devlet. İtalya'dan işte Pers İmparatorluğu'na kadar kocaman bir coğrafya. Dünyanın merkezi olarak Roma görülüyor eski çağlarda. Roma'nın doğusu şark, öbür tarafı garp. Yani doğu ve batı. Hatta filmlerde görürsünüz işte derler ki işte doğuya doğru git, farklı bir dil konuşulana kadar işte Roma İmparatorluğu'ndan sonra artık doğuya gelmişsin. Burada da Orient ve Occident diye iki tane terim ortaya çıkıyor. Roma'nın doğusu Orient, batıda Occident. İşte Oryantalizm de buradan doğuyor zaten. Bu kelimeden doğuyor. Yani doğuya bakan, doğuyu araştıran, doğu ilimleri, doğu bilimleri demek Orient. Occident de tam tersi, doğunun batı üzerine yapmış olduğu çalışmalar, Oksidentalizm deniyor buna da. Bu iki terim de buradan doğmuştur. Ondan bahsetmek istedim sizlere. Oryantalizm kısaca doğuya yönelmek, doğuyu çalışmak, doğu hakkında araştırmalar yapmak, kültürü, medeniyeti, tarihi, bilimi nedir? Oksidentalizm de az önce bahsettiğim gibi bunun tam tersi olarak bu şekilde doğmuştur. <clears throat> Şimdi oryantalizm nereden çıktı? Yani neden böyle bir şey oldu? Biliyorsunuz dünyanın ilk kurulduğu çağdan itibaren hatta biraz coğrafyadan bahsedelim. Tek kıtaydı, sonradan işte depremler vesaire kıtalar ayrıldı. Dünyanın merkezi Orta Doğu coğrafyası arkadaşlar, Mezopotamya. Bu konumuz değil ama bahsetmek istedim. Doğal olarak Mezopotamya'da ilk insanlıktan beri sürekli kültür üretiliyor. Sürekli bir icatlar, mucitler, bilim, sanayi, astronomi, coğrafya, işte ne bileyim matematik, sürekli fizikçiler doğuyor ve Doğu medeniyetleri doğal olarak, tamamen natürel olarak Batı'dan kesinlikle ileri. Hem de birkaç kademe ileriler. Ve Batı bunu fark ediyor. İşte ticaret kervanları gidiyor, geliyor, bir şeyler getiriyor vesaire. Bunu fark ettikten sonra Batı dünyası daha 9. yüzyılda, daha eskiden bunu merak ediyor. Yani ne var Doğu'da? Bir bakalım ya, şunu bir merak ettik deyip tamamen iyi niyetli, tamamen iyi niyetli bir şekilde Doğu'yu çalışmaya başlıyor. Burada ne yapıyor bu Doğular? Nasıl ileri gitmişler? Hadi biz de bunları yakalayalım. İşte modern dünya Doğu, işte biz de buna ayak uyduralım şeklinde Doğu'yu çalışmaya başlıyorlar.
Akabinde tabi zaman ilerledikçe bilim teknolojiyi kullanarak Doğu yavaş yavaş Avrupa'ya, Hristiyan dünyasına doğru girmeye başlıyor. Gözünüzün önüne getirin, İspanya'dan, aşağıdan, Fas'tan Endülüs, Emevi Devleti yukarı doğru çıkıyor. Ta Fransa'ya kadar geliyor. İşte Osmanlı işte 14. yüzyıl işte geliyor, İstanbul'u fethediyor, Balkanlar geliyor ta Viyana kapılarına kadar. Avrupa en sonunda diyor ki ya ne oluyoruz? Hani özellikle Papa, yani din, ruhban sınıfı buna tamamen karşı çıkıyor. Diyor ki Doğu diyor bizi yiyecek yani. Bizim buna kesinlikle engel olmamız lazım. Çünkü biz medeniyetimiz gereği Hristiyan bir ülkeyiz. Tamam şu anda geriyiz ama buna bir stop vermem, dur dememiz lazım. Bizim insanlarımız buna kaymamalı. Çünkü sebebi şu, Doğu'da güzellikler var, ferahlık var, medeniyet var. Batı'da ne var o sırada arkadaşlar? Batı'da ise sefalet var, zulüm var. Hristiyanlık dini var ama halk dinden yoksun. Onun da sebebi şu aslında, başka bir konu bu. İncil'deki metinler, yani kutsal kitaptaki metinler halkın dili değil. Ve halk bunu anlamadığı için ruhban sınıfı İncil'ini koymuş kiliseye. Halk geliyor zavallı, diyor ki işte ben işte şöyle yapacağım. Aa, İncil'de böyle yazıyor, bak sana şöyle yaparım, işte tahıl ver, bilmem ne ver. Halka zulmediyor ruhban sınıfı. Ve Doğu'nun ilerlemesi, güzellikleri, o şafşatalar, işte zenginlikler, tarımda, giyim kuşamda zenginlikler Batı'nın ilgisini çekiyor. Fakat Hristiyan dünyası buna bir dur demesi lazım. Çünkü geliyorlar çok fena. Ve Haçlı seferleri başlıyor. Metinlerimde, çalışmamda buna da bahsettim biraz. Haçlı seferleriyle Doğu'ya dur demeye çalışıyorlar. Aynı zamanda Hristiyanlığı da korumaya çalışıyorlar. Tabii oryantalizmin bunda büyük etkisi var. Doğu'yu anlamak için Doğu'yu bilmek lazım. Bir gelen eseri okuyabilmek için o dili bilmek lazım. Ne yapıyorlar? Dil okulları kuruyorlar. Ta 1100'lü yıllardan beri işte 1071'de biz biliyorsunuz Anadolu'dan yavaş yavaş girmeye başladık, Malazgirt Savaşı. Ondan sonra 900'lü yıllar işte Endülüs, işte Emevi yavaş yavaş Portekiz'e doğru böyle o Manş Denizi'nden girmeye başlıyor. Ve Avrupalılar da şunların dilini bir öğrenelim, işte ne okuyorlar bunlar diye <clears throat> dil okulları kuruyorlar. Mesela ben notlarımı almıştım, onlardan ben size bahsedeyim birkaç tanesini hızlıca. <clears throat> Şöyle.
1143 yılında ilk defa Kur'an'ı Latince'ye çeviriyorlar. 1276 yılında Mallorca adasında Raymond Lully tarafından Arapça öğreten bir okul kuruluyor. 1312 yılında Viyana Konsülü karar alıyor. 1539 yılında Paris'te kurulan Collège de France ve İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nde şarkiyat bölümleri kuruluyor. 1613 yılında da Leiden Üniversitesi'nin Arapça kürsüsü icra ediliyor. Bu sayede Doğu'nun elindeki kitaplar, hazineler okunmaya başlanıyor. Onların bilgileri, bilimleri, formülleri öğrenilmeye başlanıyor. Yavaş yavaş uygulamaya. Yani bilim ve bilgi, entelektüel akışı yavaş yavaş enformasyonel düzende şeye kayıyor. Doğudan batıya kayıyor. Tabii 15. yüzyıldayız arkadaşlar. 15. yüzyıl benim zihnimde dünyanın değişim noktası. Gerçekten de öyle. Yani bu herkesce kabul edilen. Çünkü o kadar çok şey oluyor ki 15. yüzyıldan öncesi ve sonrası diye ben dünyayı ikiye ayırıyorum hocam. Neler oluyor mesela bakalım. Çok büyük ilerleme. İstanbul'u fethediyoruz. Ümit Burnu ele geçiriliyor. Amerika'nın fethi başlıyor. Endülüs Devleti yıkılıyor. Ve bunların akabinde akımlar doğuyor yavaş yavaş. Sömürgecilik, emperyalizm, kolonyalizm, bunlardan bahsedeyim size ben hızlıca, başka arkadaşların konusu gerçi de. Sömürgecilik şu, çok hızlı bahsediyorum. Şimdi Portekizler yavaş yavaş Afrika kıtalarına tıkır tıkır sınırlardan, kıyı şehirlerinden almaya başlıyor. Gittikleri yerlerde ki kaynakları sömürüyorlar arkadaşlar. Bu açık, yani bu benim fikrim değil, bilimsel bir şey, her yerde yazıyor. Ve oradaki insanları köleleştiriyorlar. Köleleri alıyorlar, hazır iş gücü ülkelerine getiriyorlar, işçi olarak çalıştırıyorlar. Emperyalizm ise oraya gidip yerleşip devlet olarak, yani stratejik olarak yerleşip o ülkeyi ele geçirme. Yani senin ülken oluyor orası, uzakta bir yerde, seninle hiçbir alakası yok ama senin ülkenin bir ucu. Hatta Fransa'da galiba bir bakanlık var hocam. Deniz Aşırı Ülkeler Bakanlığı diye. Yani onun bakanlığını bile kurmuşlar. Kolonyalizm ise işte şu, kolonileştiriyorsun sen. Diyorsun ki işte bilmem ne Mallorca adaları, bilmem ne adaları, bu benim kolonilerimdir diyorsun. Tamamen onlardan nemalanıyorsun yani tabiri caizse. Bunlar başka konular. Şimdi bunlara girmeyeceğim. Akabinde ne oluyor? 15. yüzyıldan sonra. Bunlar çok önemli. Reform, Rönesans, aydınlanma dönemi, Fransız İhtilali ve Endüstri Devrimi. Endüstri Devrimi'ne girmeden önce şundan bahsedeceğim. Benim fikrim şu, ileride bunun çalışmasını yapmayı düşünüyorum işin açıkçası. Biz Osmanlı Devleti daha doğrusu İstanbul'u ele geçirdiğimiz zaman, bakın bu çok önemli. Osmanlı Devleti'nin ele geçirdiği yer bütün dünyanın merkezi.
Konstantinopolis ve Şark ve Garp bilimli alimlerin, bilim adamlarının, kitapların, kütüphanelerin, entelektüellerin, kültürün üretildiği bir yer. Biz orayı ele geçirdiğimiz zaman Fatih Sultan Mehmet Han ferman yayınlanıyor. Kimseye ellemeyeceğim, dinde serbestsiniz, bilimde ilimde serbestsiniz demesine rağmen bütün bu bilim adamları Avrupa'ya kaçıyor. Sadece kaçmıyor. Yanlarında inanılmaz kütüphaneler götürüyorlar, inanılmaz kitaplar götürüyorlar ve Batı'nın direkt birkaç level atlamasına sebep olacak kaynaklarla harmanlanmasına sebep oluyor. Bu harmanlanma sayesinde işte reform ve Rönesans, aydınlatma hepsi buradan doğuyor. Bu başka bir konu. İnşallah ileride işleriz. Kapitalizmden biraz bahsetmek istiyorum. Kapitalizm çok önemli. Endüstri devrimi daha doğrusu. Şimdi halk nasıldı eskiden? İşte evin var, evin yanında tarlan var, ineğin var, ekmeğini yapıyorsun, sütün işte vesaire, sebzeni yiyorsun. Burada tamamen ekonomi burada dönüyor. Fakat sanayi devriminden sonra sanayi devrimine şu yol açıyor. Hızlı üretim, fabrikalaşma. Böylece insanlar evinde değil artık. Bir yere gitmek zorundalar üretim için. Ve kitle, münferitten kitleye dönüş başlıyor. Bu kitle üretiminden sonra insanlara zaman kavramı giriyor. Hocam boş zaman kavramı burada giriyor, hafta sonu kavramı burada giriyor ve para, kapital, sermaye kavramı burada giriyor. Bütün dünya artık kapitalizmin sömürgesi haline geliyor bu olaydan sonra. <clears throat> Oryantalizmin son sürecine geldiğimizde 19. yüzyıldayız. Şimdi burada artık oryantalizm 3 alanda çalışmalar yapılıyor. Bunlardan bir tanesi bilim olarak, yani gerçekten bilimsel çalışmalar yapıyor bilim adamları. Bunlardan en önemli entelektüel de Fransız Sylvester de Sacy. İkinci olarak resim, opera gibi işte yerlerde bunu icra ediyorlar. Bunlardan en önemli entelektüel de Dominic Ingres. Üçüncü olarak da siyasi olarak oryantalizmi kullanıyorlar. Bu da ne demek? Yani oryantalizm sayesinde gidiyorsun, diğer devletleri ucuz iş gücü, oradan faydalanıyorsun. Kendi ürettiğin mallar var, onları satıyorsun. Devletleri kontrol ediyorsun, kukla yöneticiler koyuyorsun veya içindeki kültürü bozuyorsun. İkinci Dünya Savaşı, tabii burada son maddemizde İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsetmemiz lazım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gerçekten dünya düzeni bozuluyor. Çünkü Batı iyi gidiyordu yani. Sağda solda ne varsa topluyorlardı, geliştiler. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortam biraz değişiyor. Doğu ülkeleri artık yavaş yavaş bağımsızlığını kazanıyor. Yani Çin'den, Hindistan'dan tutun, işte bugün halen konuşulan ülkeler.
Herkes bağımsızlığını kazanınca bu sefer ne oluyor? Batı elindeki sömürgeci kolonilerini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Fakat içerideki adamları baki. Bakın. Oryantalizm sayesinde, bir önceki slaytta bahsetmeyi unuttum. Oryantalizm sayesinde çok fazla bilim adamı, ilim adamı, görevliler, görevlendirilmiş insanlar Doğu ülkelerine gidiyor. Çünkü orada çalışmalar yapıyorlar ve devlette görev alıyorlar. Devletin içerisine giriyorlar. Bu devleti hem şeklen yönlendiriyorlar hem de malumat ve enformasyonu kendi uluslarına gönderiyorlar. Burada ülkeler tabii bağımsızlığını ilan edince Doğu yavaş yavaş kapitalist düzenden sonra üretim arttı vesaire, ferahladık da, refaha erdik, zenginlendik de. Ondan sonra neo-oryantalizm diye bir şey çıkıyor çünkü bir boşluğa düşüyor oryantalizm. Tamamen ne yapacağını bilmiyor. Burada neo-oryantalizm diye bir kavram var. Onu buldum bazı kaynaklarda. Bunun üstüne çok çalışma yapmadım. Akabinde tekrar oryantalizm çalışmalarının devamındaki son süreçte artık post-oryantalizm artık bitti. Post-oryantalizme döndük. Post-oryantalizmde de şu anda <clears throat> uygulanan yöntem ülkelerin içerisindeki ünlü simalar, bu şarkıcı olabilir, bir yazar olabilir, bir siyasetçi olabilir. Ülkenin içerisinde şu anda faaliyet gösteren, ya sadece Türkiye olarak düşünmeyin. Bakın oryantalizm sadece Türkiye veya Osmanlı veya İslam ülkesi olarak düşünmeyin. Japonya'nın Kore, Çin, Hong Kong, Tayland taraflarına yapmış olduğu çalışmalar da var oryantalizm. Veyahut Rusya'nın eski Çarlık Devleti'nin o Türkiye coğrafyaları yapmış olduğu çalışmalar da var. Bu da oryantalizm. Toplumun içerisindeki kanıksanmış liderler dedik, fenomen kişiler dedik. Siyasi olarak bunlar yönetimdeler ve ürün ve hizmetler açısından bir pazar, bu kapitalizm dediğimiz şu anda görmüş olduğunuz markalar bütün dünyaya ele geçirmiş durumda. Ve son olarak da kültürlerin seyrinin yönlendirilmesi. Bunu ne demek istiyorum yani? Mesela son maddeden biraz bahsedeyim. <clears throat> Atıyorum bizde mesela çekirdek aile kavramı vardı. Ne yaptık? Anneanne, işte dede evlendiği zaman yine aynı evde yaşardı. Kitle iletişim araçları veyahut farklı etmenler sayesinde ne yaptık? Hepimiz artık ayrı eve çıkıyoruz ailecek. Bir tık daha ilerleteyim bunu. Artık evlilik yaşı yukarı çıktı. Münferit olarak eve çıkıyoruz. Ne yaptık? Çekirdek aileydik. Normal aile ayrıldı. Artık münferit de ayrıldı. Herkes başka evde. Bu işte bu oryantalizm çalışmasının neticesi olarak ben düşünüyorum bunu. Artık hepinize teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için soru varsa alabilirim.
Evet, teşekkür ederim.